Mölala, alışverişe çıkan inek. Pete'nin yemyeşil, güzel bir çiftliği vardı. Çiftlikte Pete ile birlikte pek çok hayvan yaşardı. Bir gün Pete, çiftliğin eksiklerini tamamlamak için alışverişe gitmeye karar verdi. Alışverişe çıkmadan önce tavukları yemledi, ineğe Mölala'ya su ve arpa verdi. Ben kosova'ya alışverişe gidiyorum çocuklar kısa sürede dönerim dedi sonra da köpeği Benekli'ye seslendi Hadi Benekli sen de benimle gel Ama bu haksızlık dedi Mölala Ben daha önce alışverişe hiç gitmedim Ben de gelmek istiyorum Emin misin Mölala diye sordu Pete Komyonun arkasında tüm yol boyunca durabilir misin Biraz yorulabilirsin ben de sizinle birlikte öne otururum o zaman. Dedi Mölala ve Benekli ile Pete'yi itiştirerek kamyona bindi. Möhö! Diye bağırdı neşeyle. Hazır mıyız? Tıkış tıkış bir yolculuğun ardından kasabaya vardılar. Pete, Benekli ve Mölala'ya kendisini arabada beklemelerini söyledi ve ekledi. Bugün kasabada küçük bir festival var festival başlamadan işlerimizi halledip çiftliğe dönmeliyiz. Şu köşedeki mağazadan ata nal alacağım. Nal ne demek? diye sordum öylala. Ot ayakkabısı dedi pete gülümseyerek. Ne? diye bağırdım öylala. Atın ayakkabıları mı var? Benim diye yok. Ben de istiyorum. Emin misin? diye sordu Pete ayakkabılarla rahat edemeyebilirsin. Ama Mölala çoktan kamyondan inmiş, ayakkabıcının vitrinine bakıyordu. Şu kırmızı ayakkabılar tam benlik, onları alalım. Biraz uğraştırıcı olsa da Mölala sonunda çok beğendiği kırmızı ayakkabıları giyebildi. Ayakkabılar çok güzeldi ama Mölala'nın ayaklarını öyle acıtıyordu ki neredeyse gözünden yaş gelecekti süt ırmakları aşkına diye bağırdım öyle At ayağında bu şeylerle nasıl yürüyor? Hadi gidelim dedi Pete. Ayakkabıcıda da çok zaman kaybettik. Daha kızım Mimi'ye elbise alacağız. Nasıl yani? diye sordum öyle şaşkınlıkla. Mimi genelde elbise giyer diye cevapladı Pete. ''Ah kaymaklı yoğurt aşkına!'' diye söylendi Mölala. ''O zaman ben de elbise istiyorum!'' dedi ve az ilerideki kabarık etek mağazasına doğru yürümeye başladı. ''İyi günler hanımefendi!'' dedi görevli. ''Size nasıl yardımcı olabilirim? Elimde harika elbiseler var. Şu çiçekli olan elbiseye ne dersiniz? Mavi size çok yakışacak.'' Hımm dedi Mölala memnuniyetsiz bir şekilde. Ben şu elbiseyi istiyorum. Emin misin? diye sordu Son e. Sanki o biraz şey yani biraz küçük gibi. Ama ben onu istiyorum Dedim Mölala inatla. Mölala inadından vazgeçmeyince bir grup görevli Mölala'ya elbiseyi giydirmeye çalıştı şey daha doğrusu Mölala'yı elbisenin içine sokmak için uğraştılar. "Peynirli kroker aşkına!" diye bağırdı Mölala. "Mimi elbiseyle nasıl yürüyor?" "Hadi Mölala!" dedi Pete. "Çok vakit kaybediyoruz. Daha koyunun kürkünü kırpmak için makas almam lazım." "Ne?" koyunun kürkü mü var? diye gürledi Mölala. Nasıl bir kürkmüş bu? Yünden dedi Pete bıkkınlıkla. O zaman ben de yünden bir mont istiyorum dedim Mölala. Ama mont sana göre bir şey değil ki dedi Pete. Mölala topuklarını yere vurarak bağırmaya başladı. İstiyorum Hemen şimdi şu anda. Hemen asansöre binip üst kata çıktı. Montların bulunduğu bölüme biraz şey yani birazdan bir gıdım fazla çoktan da bir gıdım az büyüklükte bir giriş yaptı. Ve girer girmez bir müşterinin denemekte olduğu montu gözüne kestirdi. Örgü peyniri aşkına şu montu istiyorum. Montu zorla satın alıp mağazadan çıktı. Mölala Hanım hazır dedi ve ekledi. Bu şey azıcık sırtımı kaşındırıyor. Bu kadar alışveriş yeter dedi Pete. Artık gitmeliyiz. Mölala çiftliğe dönmeyi nihayet kabul etti. Festival çoktan başlamıştı. Kalabalığın arasından kamyona yürüdüler. Mölala alışveriş sırasında çok yorulmuştu ön koltuğa çıkacak gücü yoktu. Maha diye inledim Mölala. Ayaklarım acıyor, elbise karnımı sıkıyor, mont sırtımı çok ama çok kaşındırıyor. Kamyon kalabalığın arasında yavaşça ilerlerken tüm gözler Mölala'ya çevrildi. Kasabanın meydanına ulaştıklarında bir kadın kamyoneti durdurdu ve tebrikler diye bağırdı. En şık inek yarışmasını siz kazandınız. Mölala'nın yakasına birincilik rozeti takılırken Mölala artık daha fazla dayanamadı ve yorgunluktan bayılıverdi. Ayıldığında kendini çiftlikte buldu. Yeniden çiftlikte bu huzurlu yuvada olmak çok güzeldi. Bugün gerçekten çok saçma savrandım Pete, dedi üzüntüyle. Bundan sonra bilmediğim şeyleri istemeyeceğim. Bunu duyduğuma sevindim, dedi Pete. Hadi şimdi sen biraz uyu. Ben de boğa için halka alayım. Ne? dedi Mölala. Boğanın halkası mı var? Benim neden yok? Mölala, dedi Pete. Emin misin?